Geçtiğimiz sene her ne kadar NFT ve kripto paralar tarafından kötü gitse de hiç boş geçmedi. Şimdi gelin hep beraber 2022 yılında satılan en pahalı 5 NFT'ye göz atalım. 5. sırada CryptoPunk geliyor. Mevcut 10.000 serseriden CryptoPunk yalnızca 9'unun var olduğu bilinen bir dizi son derece nadir uzaylı sürümlerinden biridir. Chain CEO'su Deepak Taypal NFT'yi 23.7 milyon dolara satın aldı. 4. sırada ise Human One. Bu NFT bir Christie's müzayedesinde 28.9 milyon dolara satıldı. Human One'da Beeple'ın sunulan içerik üzerinde uzaktan kontrol sahibi olmasını sağlayan akıllı bir sözleşmesi ile oluşturulmuştur. Üçüncü sırada Clock. 52.7 milyon dolara satılan Clock NFT projenin alıcıları tarafından 29 binden fazla simgeleştirilmiş mesaj içeren Kensort adlı daha büyük bir NFT koleksiyonunun parçası. Bu diziden elde edilen gelir özgürlük yanlısı kuruluşlara gitti. İkinci sırada The First 5000 Days Mike Beeple Winkelmann imzalı bu dijital sanat bu NFT'yi 69.3 milyon dolara sattığı için her şeyi mahvetti. NFT her gün ilk 5000 gün başlıklı 13 yılı aşkın bir süredir günde bir kez çekilmiş 5000 resimden oluşan bir kolajdır. Ve son olarak The Merge. Zirvede ise The Merge yer alıyor. Onu en üst noktaya çıkaran birleşme operasyonu oldu. Bu ünlü dijital sanatçı Peck tarafından basıldı ve her biri bir NFT olan toplam 312 bin hisseye katkıda bulunan 28.983 katılımcı tarafından yaklaşık 92 milyon dolara satıldı. Videolarımızın devamı için Coinsate sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayın.